Marka olarak e, mantığımız sadece bugün burada görüşmek değil. Biz devamını da sağlıyoruz. E, uluslararası yarışmalara gidiyoruz. Hem dediğim gibi ülkeyi temsil ediyoruz hem de kendi ismimizi, kariyerimizi temsil ediyoruz. Bu konuda biz size yurt dışı kapılarını açıyoruz. Sadece istemeniz gerekiyor. Sadece salona bir uygulama getirmek için gelmemişsinizdir inşallah. Daha fazlası var bizde çünkü.
Araştırdığım, sorduğum, çaldığım her kapı sizi gösterdi.
Kirpikleriniz kısa diye tablolar kıvrılmadı. Halbuki üründen olduğunu biliyorum. O yüzden her şeyin en iyisini araştırmaya çabalıyorum. O yüzden.
My Lamination workshoplarından herhangi bir tanesine katılmayanlara kesinlikle ve kesinlikle ürün vermiyoruz. bir iki üç losyonlarımız, vitamin Lash Botox ve mineral Lash Botox. Bu bizim beş can alıcı e, ürünümüzü vermiyoruz.